Herkese günaydın arkadaşlar. <laughs> Bugün Zeynep'le birlikte dershaneye gidiyoruz. Böyle bugün yerli malı haftası. Dershane vlog çekeceğiz size. Saçma aşırı utanıyorum böyle yolda tutmaktan. Zeynep zaten tutmaz. Zeynep versen böyle tutar mısın?
Hayır.
Evet, tutmaz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Saat şu an 8.30. Öyle yani. Arkadaşlar şimdi gidiyor. Zeynep de burada. Rüveyda beklemeyecek herhalde.
Hayır, bana yazdı ne zaman çıkıyor.
Dün attığımız videoyu 25 kişi mi 22 kişi mi ne görüntülemiş? Siz işsiz misiniz? İnşallah izlemiyorsunuz. Yani biz böyle çok çok izleyip bir 10 kere falan izlediğimiz için bence ondan bu arada. Kimin şeyine düşecek ki ana ekranına? Ki yoksa kim şapşık diye aratacak ki? Evet arkadaşlar, şimdi biz dershanedeyiz.
Vakit olmadı.
Ama ben utandığım için çekemiyorum.
Süheyda gidip bana Ülker.
<laughs>
Yolda yürü Beyda.
Ya ben bugün yerli malı vardı. Bir yemek yemişiz değil mi Rüveyda?
Evet. Ha bomba bir haber söyle sen de ben burada tat yap.
Bir yemek yemişiz var ya, Rüveyda'yla göbüşlerimiz koca koca büyüdü.
Ha bunu çek. Ha çek.
Sen ne yapmıştın bugün?
Ben poğaça.
Sen ne yaptın?
Nasıl salatası?
Ben de bugün patates salatası yaptım.
Patates.
Hepimizinki bitti değil mi?
Evet.
İlk.
Halil aldattı ama Ecem'le.
Evet, otizmli gördüğünüz üzere.
Ay. Ezikliktir. Her şeyi gördüm, öğrendim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Zeynep İrem'i bekliyoruz ikimiz. Çünkü ikisi aşırı gıcık olduk değil mi Rüveyda?
Evet.
Çünkü yani biz ikimiz böyle video konuşuyoruz diye bize aşırı derecede yakınmış gibi davranıyorlar. Sonra işte biz onlara gıcık olduk. Ben özellikle var ikisine bir gıcık oldum ve saçlarına yapışasım geldi. Sonra markete gittiler. Sonra biz de gidiyoruz dedik şurada market. Biz de oturduk onları bekliyoruz. Böyle aşırı gıcık oldum yani. Sattılar hemen bizi değil mi Rüveyda?
Evet.
Yani sonuçta biz dördümüz ortak bir arkadaşız. Bu kalleşti, bu kahpeliği yapmayacaktınız oğlum. Değil mi Rüveyda?
Evet.
Öyle yani. Ay yüzüme nur indi. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz böyle. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Sen oldun değil mi?
Oldum oldum.
Evet öyle. Şimdi biz çıktık dershaneden. Zeynep evine gitti. Ben de evime geldim. O yüzden bunları falan aldım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bye.